Arkadaşlar, gördüğünüz üzere videolarım fazla izlenilmiyor. Max yirmi yedi görüntülenme ama o ise altı yıl içerisinde oldu. Diğerleri on bir izlenme, dokuz izlenme falan. Hatta en son attığım video hiç izlenilmedi bile. Neyse. Bir günde atabildiğim kadar fazla video atmaya çalışıyorum. Bazenleri akşam saat o on ikiden sonra bile yatabiliyorum video atmak için. Şu son üç video kısmında öyle yaptım zaten. Müzik yapmayı denedim, kısa kestim. T S B videosu, giyin gitti baskan. An hırkızlık, ay hırkızlık peşinde. E, espri yazmıştım peşin peşin. Neyse. Öyle işte. Bunun için de akşam saat on ikiden sonra yattım. Bir günde on ikiden sonra yattım bildiğin. Yani şimdi sürekli tekrarlıyor olabilirim ama olsun. Şu hile açmak için e, exploit videosunda şu arkada görünen Minecraft'ı alabilecek kadar param bile yok zaten. Hileyi indiriyorum. Bu yüzden. Arkadaşlar, YouTuber'lığı bırakabilir miyim bilmiyorum. Bırakacak mıyım bırakmayacak mıyım hiçbir, hiçbir bilgim yok. İyi ama devam edeceğim. Bu sadece bir bilgilendirme videosu. Bırakmayı ama düşünmeye başladım küçük küçük. Hmm, bakayım bari kaç like almış.
Üsttekine tıklıyoruz.
O zaman like sayısı bile az.
Buradan indirmek yazısına tıklıyoruz.
iki. Ee, arkadaşlar şu hile açmak için exploit videosuna beş like beş like olursa ben ne, ne kadar önemsediğinizi anlayacağım ve devam edeceğim. Ve şey Blox Fruit için script göstereceğim. İki farklı. Neyse, görüşürüz.